Elem tera ilellezine qile lehum kuffu eydiyekum ve aqimus salate ve atuz zekâ felemma kutibe aleyhumul qital İzâ ferîkun minhum yahşevnen nâs kehaşyetillah. Ya Allah. Ya Muhammed, görmez misin? Müslümanlardan bir grup diğer gruba ya siz yani Mekke'desiniz, kuffu eydikum, bunlara yani aldırış etmeyin. Müşrikler size ne yaparlarsa sabredin diyorlar ya, işte onları görmez misin? Ama onlara ne zaman ki cihat farz kılındı, yahşevnen nâs ki haşyetillah. Öyle insanlardan, öyle e, müşriklerden, kafirlerden korkmaya başladılar. Sanki Allah'tan korkar gibi korkmaya başladılar Allah diyor. Tamam. Medine hicret ettiniz. Tamam, bitti. Devlet kuruldu. Neden korkuyorsunuz? Mekke'deyken tamam sabrettiniz. Onlar diyorsun ki kuffu eydikum, sabredin, tamam haklısınız burada. Ama ne zaman ki kutibe aleykumul kital, Medine'ye gittiniz. Tamam. Ve devletiniz kuruldu. Ne diyorlar? Ya Kureyş'le kim baş edebilecek? Bizi öldürürler. Baş edemeyiz çünkü e, şey gibi işte Amerika, İsrail güçlü değil mi? Baş edemeyiz. Vallahi eğer imanla hakkıyla iman etmiş olsaydık biz hiçbir güç bizim önümüzde duramaz. Ama imanımız zayıf. Aynı şekilde orada. Küffu eydiyekum. Mekke'de diyorlardı. Ne zaman ki Medine'ye gittiler ve savaş onlara farz kıldı. يَخْشَوْنَ النَّاسِ كَخَشْيَةِ اللّٰهِ. Yani Allah'tan korktukları gibi kafirlerden korkuyorlardı. Ne oluyor size Allah Resulü diyor. Bu iman nedir ya? Bu iman geçerli bir iman değil. Yani eksik bir iman demek istiyor. Olmaz. Başınızda Resul var. Devlet kuruldu. Size ne oluyor? Elem tere diyor Allah diyor. Görmez misin ya Muhammed? İlellezîne qîle lehum kuffu eydiyekum ve akîmus salâ ve âtuz zekâ. Tamam mı? Tamam işte. Felemmâ kutibe aleyhimul kital. Devlet kuruldu ve farz kılındı savaş. Çünkü Mekke'de insanlar orada işkence çekiyorlar. Yaşlılar kaldı, zayıflar kaldı, kadınlar kaldı, küçükler kaldı. Değil mi? Yekulûne Rabbena ehricna, dua diyor ya Rabbi katından bize bir yardımcı gönder Allah'ım. Yalvarıyorlardı. Yardım edin kardeşlerinize. Tamam mı? İşte felemma kutibe aleyhumul kital, ne zaman ki o savaş onlara farz kılındı, İzâ ferîkun minhum yahşevnen nâse kehaşyetillah. Allah'tan korktukları gibi müşriklerden korkuyorlardı.
Ama kimileri fezâdethum imana. İmanları arttı. Ve kâlû hasbunallahu ni'mel vekil. Allah bize yeter. Yardımcı da Allah bize kafidir. Vekil. Vekil demek koruyan, yaşa, yaratan, yaşatan, rızık veren, sahip olan her şey vekil. Benim vekilim Allah'tır. Vekil. Tamam mı? Ya haşyetillah. Bir de ev eşedde haşye. Hatta yani öyle insanlardan korkuyorlar ki yani o kadar Allah'tan korkmuyorlar. Yani insanlardan Allah'tan korktuklarından daha fazla korkuyorlar. Ne bu ya? Bu iman nasıl iman? Müminlerden öyle bir grup var. وَقَالُوا رَبَّنَا لِمَ كَتَبْتَ عَلَيْنَا الْقِتَالَ. Ya Rabbi bu bakınız e, savaşı neden bize farz kıldı şimdi? Niçin? İmanı zayıf olanlar bunu söylüyor ha. Rabbena lime ketebte aleyna'l qital. Veyahut da bazı alimler diyor ki bunlar İslam'a yeni girmiş olanlar. Daha kalplerinde iman yerleşmiş değildir. Rabbena lime ketebte aleyna'l qitale levla ahhartena ila ecelin karib. Bize biraz zaman tanısaydın. Böyle bizi bir atsaydın biraz. Neden şimdi? Yani, La ilahe illallah. Kul lehum ya Muhammed. De ki ey Resulüm. Kul meta'ud dünya kalil vel ahiretu hayrun limen itteka. Halbuki ahiret yurdu daha hayırlıdır iman edenler için. Çünkü dünya hayatı meta'un kalil, çok az bir hayat yaşayacaksınız burada. İnnemel hayatü dünya la'ibun ve lahv. Oyun ve eğlence.